Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzunca bir aradan sonra yeniden sizlerle birlikteyim. İlerleyen günlerde videolarımı düzenli olarak yine sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Çok sürpriz çalışmalarım olacak, o yüzden lütfen takipte kalın. Bu arada kanalımı ilk kez ziyaret eden arkadaşlarım için ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Arkadaşlar, kanalıma abonelikler tamamen ücretsiz. Yani gönül rahatlığıyla abone olabilirsiniz. Abone olduktan hemen sonra da yine sağ alt tarafta bulunan zil butonu var arkadaşlar. Onu aktif hale getirmeniz gerekiyor ki ben bir paylaşım yaptığım zaman anında haberdar olabilirsiniz. Eğer zil butonunu aktif hale getirmezseniz paylaşımlarımı maalesef göremeyeceksiniz arkadaşlar. O yüzden bu önemli bir konu. Abone olduktan sonra zil butonunu açıyoruz. Yani aktif hale getiriyoruz. Bu ufak hatırlatmamızı da yaptıktan sonra artık videomuza geçebiliriz. Bu masamda görmüş olduğunuz çiçekleri yapacağız arkadaşlar bugün. Zaten birçok YouTube kanalında yapımını eminim görmüşsünüzdür. Önümüzdeki günlerde de crop hırka hazırlayacağız ama biz dikişsiz olarak hazırlayacağız. Bir eş için öreceğiz arkadaşlar. Ben çiçekleri şimdiden yapmak istedim çünkü videolar gerçekten çok uzun oluyor. Yüklemesi de benim için sorun oluyor. Hem bu ayrı bir video olur. Farklı bir süsleme yapacağınız zaman sadece bu videoyu açar izlersiniz. Şimdi hazırsak arkadaşlar yapımına başlayalım. Orta kalınlıkta bir ip kullanacağım arkadaşlar. Tığ numaramı da ona göre seçtim. İster kalın ister ince, yani elinizde kalan parça iplerinize de yapabilirsiniz. beş tane zincir çekeceğim. beş tane zincirimi çektim. En sondakine değil bir yanındakine batarak kaydırma yöntemiyle burayı kapatıyorum. dört tane zincirle yukarı çıkıyorum. bir, iki, üç, dört. Şimdi bu yuvanın içerisine kutucuklar yapacağım. Bunu da ikili trabzanla yapacağım. Doluyorum. Boşluğa giriyorum. Bakın herhangi bir yerine batmıyorum. Bu arada arkadaki ipi de yürüteceğim. Girdim. Önce iki tanesinden, daha sonra diğer ikisinden bir tane zincir çekiyorum. Aralarda bir tane zincirimiz var arkadaşlar. Yuvanın içerisine ikili trabzanlar yapıyoruz. Bir zincir çektim, doluyorum. Yuvama girdim. Bakın ipimi de arkadan yürütüyorum. Bir ikili trabzan daha yaptım. Bir tane zincir çekiyorum, doluyorum. Yuvama girdim. Önce iki tanesinden, daha sonra diğer ikisinden çıkıyorum. Bir ikili trabzan daha yaptım. Bu şekilde devam ediyorum. Sayalım bir. Trabzanlarımızı saymıyoruz arkadaşlar. Kutucukları sayıyoruz. Kaç tane olmuş? on iki tane olması gerekiyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, Bakın sekizinci kutucuğumu oluşturdum. Bir tane zincir çekiyorum, doluyorum. dokuzuncu kutucuğumu oluşturdum. Bir tane zincir çekiyorum. onuncu bir zincir çekiyorum ve on birinci. Son kutucuğumuzda zaten bir tane zincir çekip başlangıç zincir sayımız olan dört tane zincirin en alttan saydığımız zaman üçüncüsüne battığımızda zaten orada bir kutucuk oluşuyor. Bakın arkadaşlar, dört tane zincirle ilk etapta yukarı çıkmıştık. En alttan saydığımda bir, iki, üçüncüsüne batıyorum ve kaydırıyorum. Bakın burada on ikinci kutucuğum oldu. Şuradan sayalım yine. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Köşesine battığımız ikili trabzanımızın hemen yanındaki boşluğa giriyoruz ve kaydırıyoruz. üç tane zincirle yukarı çıkıyoruz. bir, iki, üç. Arkadaşlar buradaki olay, ipimizi ne kadar uzun tutarsak buradaki çiçeklerimiz o kadar güzel olur. Doladım. İkili trabzan yapar gibi yapıyorum. Doladım. Boşluğa giriyorum. Herhangi bir yerine batmıyorum. Direkt içine giriyorum. İpimi çekebildiğim kadar yukarı çekiyorum. Ve daha sonra sadece iki tane ilmeğin içerisinden geçiyorum. Tığımın üzerinde iki tane ilmeğim kaldı. Doluyorum. Yine aynı boşluğa giriyorum. Bakın çekebildiğim kadar çektim. Artık geldiği son nokta burası. İki tanesinin içerisinden çıkıyorum. Üç tane ilmeğim oldu. Doladım. Aynı boşluğa giriyorum. Çektim. Son noktaya kadar. İki tanesinin içerisinden çıktım. iki, dört tane ilmeğim oldu. Doladım. Aynı boşluğa giriyorum. Çekebildiğim kadar çektim. İki tanesinin içerisinden çıkıyorum. iki, dört, beş tane ilmeğim oldu. Şimdi bir yan kutucuğa geçiyorum. Burada yaptığım işlemlerin aynısını bu kutucuğa yapacağım. Yani beş tane de burada tığımın üzerinde ilmeğim olana kadar, yani toplamda on. Aynı işlemi tekrarlayacağım. Doladım. Bir yan kutucuğa geçiyorum. Çekebildiğim kadar çektim. İki tanesinden çıktım. Doladım. Bakın aynı işlemi yapıyorum. iki, doladım. üç, doladım. dört, doladım. beş. Burada on tane ilmeğim oldu. Tek seferde çekiyorum. Ve üç tane zincirle burayı sabitliyorum. bir, iki, üç. üç zincir çektikten sonra da bu son beş tane yaptığımız yuvanın içerisine giriyorum arkadaşlar bu şekilde.
Ve kaydırıyorum. Bu şekilde de biraz sabitleyin. Şimdi bir yana geçiyorum yine. Bakın sık iğne yapar gibi girdim. Sadece kaydırıyorum bir yan gözeneğe. Şimdi üç tane zincirle yukarı çıkıyorum. Burada yaptığım işlemin aynısını bu iki kutucuğa yapacağım. Birlikte yapalım. Doladım. Çekebildiğim kadar çektim. İki tanesinden çıktım. Hep iki tanesinden çıkacağız arkadaşlar. Doladım. İki tanesinden çıktım. Doladım. Çekmeyi gelebildiği noktaya kadar çekmeyi unutmuyoruz. Tekrar iki tanesinden çıktım. Tığımın üzerinde beş tane ilmeğim oldu. Şimdi bir yan kutucuğa geçiyorum. Aynı işlemi yapıyorum. Doladım. Çektim. İki tanesinden çıktım. İkinciyi yaptım. Üçüncü, dördüncü ve beşinci. Şimdi yine bu tarafta yaptığım gibi bu on tane ilmeğin içerisinden tek seferde çıkıyorum. Ve üç tane zincirle sabitliyorum. Giriyorum buraya. Bakın. Son beş tane yaptığım boşluğun içerisine giriyorum. Bu tarafı öne alıyorum. Ve arkada bu şekilde kaydırma işlemi yapıyorum. Şimdi diğer iki tane kutucuğa geçtik. İlk kutucuğa giriyorum ve kaydırıyorum. Tekrar üç tane zincirle yukarı çıktım. Şimdi bu iki tarafta yaptığımız işlemleri bu iki kutucuğa yapacağız. Yine beş tane ilmeğimiz tığımızın üzerinde olana kadar iki tane ilmeğimizin içerisinden uzun bırakarak çekiyoruz. beş tane oldu. Diğer kutucuğa geçiyorum. beş tane de buraya yapacağım. bir, iki, üç, dört ve beş. Tek seferde çekiyorum. üç tane zincirle sabitliyorum. Son beş tane yaptığım gözeneğimin içerisine giriyorum. Sık iğne yapar gibi. Sık iğne yapmıyorum ama. Kaydırma işlemi yapıyorum. Evet. Şimdi yine iki tane kutucuğumuzu aynı işlemi yapacağız. Bir yan kutuya atlıyorum. Burada da kaydırma işlemi yapıyorum. üç tane zincirle yukarı çıkıyorum. Artık anlaşılır olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. İpimizi çekebildiğimiz kadar çekiyoruz. İki tanesinin içerisinden çıkıyoruz. Doladık. Tekrar iki tanesinin içerisinden çıkıyoruz. Doladık. iki, dört, beş tane ilmeğimiz oldu. Şimdi bir yan kutucuğa geçiyoruz. Aynı işlemi yapıyoruz. beş tane de burada ilmeğimiz olacak. Yani toplam tığımızın üzerinde on tane ilmeğimiz olana kadar iki tanesinin içerisinden çıkıyoruz.
beş tane burada oldu. Şimdi diğer kutucuğa geçiyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane de burada yaptım. on tane ilmeğim var. Tek seferde çektim. üç tane zincir çekiyorum. Son boşluğuma tekrar giriyorum. Burayı öne atın arkadaşlar bu şekilde. Arka taraftan bu kaydırma işlemini yapın ki çiçekleriniz ön tarafta dursun. Kaydırma işlemi yaptım. Şimdi yine bu tarafa geçiyorum. Bakın son iki tane gözeneğimi dolduracağım. İlk gözeneğime hiçbir zincir çekmiyorum yalnız burada. Girdim. Kaydırma yöntemiyle kaydırıyorum. üç tane zincir çekiyorum. Yani burada yaptığımız işlemlerin aynısını son gözeneklerimizde de yapıyoruz. Doladım. Her defasında iki tanesinin içerisinden çıkıyorum. İpimi olabildiğince uzun bırakıyorum arkadaşlar. Yani gelebildiği son noktaya kadar getiriyorum. beş tane bu gözeneğe yaptım. beş tane bu gözeneğe yaptım. Şimdi son gözeneğimi atlıyorum. Oraya da beş tane yapacağım. Boşluğuma girdim. Sadece baştaki iki tanesinin içerisinden çıkıyoruz arkadaşlar. İkinciyi yaptım. İpimi çekiyorum. üç, dört ve beş. on tane ilmeğim oldu. Tek seferde çekiyorum. üç tane zincirle son gözeneğimin içerisine sabitliyorum. Son gözeneğimizde de kaydırma işlemimizi yaptık. Alt tarafta toplam on iki tane kutucuğumuz vardı. iki kutucuğa bir tane tomurcuk yaptığımız için toplam altı tane tomurcuğumuz oldu. Şimdi arkadaşlar sıkıştırma işlemini yaptıktan sonra arkada herhangi bir yere giriyoruz. Bu ipimizin önde çirkin durmaması için bu şekilde batıyoruz ve kaydırıyoruz. İki tane zincirle de sabitliyoruz. İpimizi keselim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, çiçekli kısmımızı tamamladık. Şimdi ortaya bir tane de tomurcuk yapacağız. Ben çiçekte kullandığım iple aynı kalınlıkta beyaz bir ip kullanacağım ama farklı renklerde de yapabilirsiniz. İki ipin kalınlığının aynı olması da gerekmiyor arkadaşlar. Bir de ben buradaki yuvacıkların iki tane yuvacığa on tane trabzan yaptım. Sizler bunu azaltıp çoğaltabilirsiniz. Sadece arkadaşlar çok iri olmasın çiçekler, hoş durmaz. Yani on iki mesela fazla olarak on iki tane yapabilirsiniz. İpiniz kalınsa da sekiz tane trabzan yapabilirsiniz. Şimdi beyaz iple zincir çekerek başlayacağız. Zincir çeker gibi yapacağız arkadaşlar. Tığımla alttan girdim. Bir tur attırıyorum. Elimle de bu taraftaki ipi tutuyorum. Ve bir tane zincir çekiyorum. Şimdi elimle tuttuğum ipin boşluğunun içerisine yine aynı şekilde trabzanlar yapacağım. Önce üç tane zincir çekiyorum, doluyorum. Bakın burada boşluğum var. Bunun içerisine on dört tane yapacağım arkadaşlar. Çektim son noktaya kadar. İki tanesinden çıktım. Tekrar iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Şimdi tamamının içerisinden geçiyorum. Ve iki tane zincirle sabitliyorum. Alt taraftaki de üst taraftaki de ipleriniz arkadaşlar hafif uzun olacak ki bağlayacağız çünkü çiçeğimize. Şimdi iki tarafı da bu şekilde içe doğru bastırıyoruz. Çünkü alt tarafta bir nevi sihirli halka yaptık. Evet, tomurcuğumuz hazır. Şimdi tomurcuğumuzla çiçeğimizi birleştireceğiz. Çiçeğimizin ön yüzü arkadaşlar burası. Herhangi bir gözeneğin bir tanesine giriyoruz. Tomurcuğumuzun ipinin bir tanesine bir taraftan, diğerini de karşısına gelecek şekilde, yani karşıda herhangi bir yere gelecek şekilde örgümüzün arka yüzünden, çiçekli kısmın arka yüzünden tığımızla girerek bu ikili yuvalarımız vardı ya arkadaşlar, boşluklar, oraya bir tarafı diğer taraftan çıkardım. İkinci ipi de karşısından bir yerden çıkarıyorum.
Şimdi bu iki ipi birkaç kez bağlayacağım. Sabitlemenize hiç gerek yok arkadaşlar. Çünkü sökülmez. Ama ille de sabitlemek istiyorsanız sabitleyebilirsiniz. üç tane düğüm attım ve ipimin fazlalığını kesiyorum. Evet arkadaşlar, çiçeğimizi bitirdik. Gördüğünüz gibi yapımı oldukça kolay. Örgüye yeni başlayan arkadaşlarımız dahi rahatlıkla yapabilir. Bu çiçekleri kullanacağınız örgünüze monte ederken çiçeklerde kullandığınız renk iplerle dikmeyin arkadaşlar. Her ne kadar ön yüzden e, görüntü kirliliği olmasa da örgünüzün iç yüzünde, yani düşünsenize renk cümbüşünü, çok çirkin bir görüntü olur. E, benim sizlere nacizane tavsiyem hayalet iplerle dikmeniz yönünde olacak. O ipleri biliyorsunuzdur belki, e, ne örgünün ön yüzünde ne de arka yüzünde hiçbir şekilde belli olmuyor. Ne rengin üzerine dikerseniz dikin. Yani hiçbir şekilde e, dikiş yaptığınız belli olmuyor arkadaşlar. Tertemiz, mis gibi bir görüntü elde ediyorsunuz. E, o iplerden mutlaka edinmenizi tavsiye ediyorum. Umarım faydalı bir video olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Yapacak arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.